Bir filmden alıntı. Evet, burada kalabilirsiniz diyor. Burada kalabilirsiniz derken evet, dokundu. Buradaki babası kalmasını istemiyor. Bu kovboy yaralanmış, eve getiriyorlar, tedavi ediyorlar. Ama artık iyileşti, babası gitmesini istiyor. Ama kadın gitmesini istemiyor. Burada kalabilirsiniz derken dokunuyor. Bakın. Evet. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, aynı zamanda evet parmaklarıyla oynuyor. Stresini, gerginliğinin işareti. Çiçek buketini önünde tutarak ön cephesini kapatıyor ve bundan destek alıyor. Bu hepsi birleştirdiğimiz zaman ne kadar gergin olduğunu, üzerinde ne kadar baskı hissettiğini görebiliyoruz.